Arkadaşlar hoş geldiniz. Hay Day'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen çiftlikteki hasatlarımı toplayacağım. Gördüğünüz gibi hepsini çivi toto ektim ki pahalı gelsin hepsi. Bunları satması pahalı. Bir de topladığımızda level fazla geliyor ve balta geldi. Baltayı kullanabiliriz. Ve testere var iki tane. Dediğim gibi buraları açacağım demiştim yani. O yüzden nereden açayım mesela? Arkaya doğru mu açmam daha mantıklı, öne doğru mu? Bence arkaya doğru açalım. İskele falan görünsün. Mesela şunu alayım. Bir tane gitti buna, güzel. Şuna da balta gider. Şuna da bir testere, güzel. Burası açılmış oldu. Bunu 27. seviyede kuracağız. Ben buradaki klana katıldım. Mahalleler klanına. İsmi KPKP mi? Mahalleler mi? İsmi ne bunun? İsmi KPKP. Evet, ben buna katıldım ve burada işte birbirlerimize yardım edebiliyoruz falan işte vesaire. Çok bir fikrim yok. Ama yeni katıldım yani. Ve yeni level atladıktan sonra açılan şeyler bunlar. 15. seviyede açılanlar değil tabii ki şu. 14. seviyede ne geldi işte. Bir tane dekorasyon geldi. Mesela o neredeymiş? Dekorasyon geldi, bir de şu geldi. Neymiş bu? Turta fırını geldi. Sonra dekorasyon olarak ben koydum mu acaba, o da var. Aynen, koymuş olabilirim. Nereye koydum koyduysam da. Ha, şu arkaya mı koydum? Bir tane dekorasyon geldi işte, onu bulamadım şimdi. Şuraya bir tane çocuk geldi sonra. Koşarak geldi. Orada zaten bıraktım oyunu. Video dışı birazcık oynamıştım. Hemen bakalım neymiş bu. Merhaba, benim adım Tom ve senin için getir götür yapabilirim. Çatı üzerinde dükkanda bekleyeceğim. İyi eleman yani bu. Ne aramalıyım? Arayacağız mı bunu? Nasıl diyeyim? Çivi de otu arasın bize. Oo, koşa koşa gidiyor, bayağı hızlı. Abi biz uzatabiliyoruz burayı. Normalde bu kadar yolu uzatabiliyor muyduk ya? Bayağı gidiyormuş. Haydi bakalım, neyse. Buradaki ürünlerimizi alalım. Ve bakalım satabiliyor muyuz? Evet, şurada kurabiyeyi de onun için basmışım zaten. Kurabiyeyi gidiyormuş. Bunu yollayalım o zaman. Mesela başka ne lazım? Kurabiye lazım mı yine? Evet, kurabiye lazım. 2 tane. O zaman şurada 2 tane kurabiye verelim. Evet, bu lazımmış. Neymiş bu?
Esmer şeker. Tamam, 2 tane esmer şeker biraz. Ha, çocuk geldi. Ne diyordu? İşte bunları buldum. Hangisini istiyorsun? Yalnız bunlar da bayağı ucuz bu arada. Mesela şuradan bir bakayım. 9 tanesi ben ne kadara satıyorum? 226. Bu 9'u kaça getirmiş? 80. Tabii ki bunu alayım yani. Bu çocuk gitti. Nereye gidiyorsun? Neyse bu gitsin. Ben bunları satayım. Yani bunları satmak için aldım zaten. Bir 10 tane daha gider. Güzel. Altın iyi kasılır böyle. Tamam, şu an elimdeki 14 tanesi kalsın. Şuradakileri de toplayayım. Güzel. Ve sonra bunların hepsini ekeceğim. Tam geldi. Güzel. Tam geldi. Çocuk geldi yine bu arada. Ne diyor? Dinlenmem lazım. 2 saat sonra tekrar. Aa, ne güzel lan. Ayrıntısı güzel valla. Burada yatıyor. Beğendim. Tamam. Bunlar satıldı diyor. Evet. O zaman ne yapalım? Şuradaki ürünlerimizi de toplayalım hızlı bir şekilde. Yemler de olmuş. Hayvanları da beslememiz gerekiyor. Bunları yollayacağım. İşime gelmiyor bunları sattığı fiyatı. 315'iymiş bu arada 9 tanesi. Ben kaça satıyordum? Oo, ben 453. Abi çok da pahalı satıyoruz ha. Bunları satarız bir ara. Ha şurada ha, yolun ortasına at var sandım şu kafadan. Peki şu ineklere bir bakalım ya. Ağıl doluymuş ama. O zaman sana bir yemek verelim. Bu ağılda ne var ya? Ağıla bir bakayım şu ağıla. İşte mısır ekmeği, yumurta falan. Bunları satarız ya biz. Vallahi. Ne istiyor bu? Her şey tamam, bir tane ekmek mi eksik? Tamam, bir tane ekmek üretiriz.
Ama ekmeği üretmek için çok süre lazım. Belki başka ne var? Yakın zamanda üretebileceğimiz hiçbir şey yok yani. Yardım istesek. Klandan aktif kimse yok zaten. O zaman ne yapacağız? Kendimiz satacağız. Mesela neyi satalım? Ekmeği, yumurtayı satalım. Başka? Bunu satalım. Bunu satalım. Mısır ekmeklerini satabiliriz. Hepsini max fiyata satacağım. Sonra bunlar yeterli olur bence. Biri satıldı bile. Ağıla bakayım. Ağıl 95 olmuş. Şimdi şuradan bir tane süt aldım. Bir tane yem vereyim. Hepsini böyle böyle toparlayalım. Hayvanlar çok önemli. İnek falan. Tamam, inekten iş tamam. Şimdi siz de. Tamam, bunları da hallettik. Ha. Şuradan toplayalım diyeceğim. Ona da yer yok. O zaman yine satış. Aa, burada bir şey var lan. Hediye var. Selam diyor işte. Son güncellemeyi yaptığın için teşekkürler. Yeniliklerle ilgili daha fazla bilgi almak için ayarlar menüsünden yeni haberler bölümlerine göz at. Muhteşem vakit geçirsin umarım. Ücretsiz elmas keyfini çıkar. 10 elmas. Çok güzel bir hediye yani. Oyun güncelleme yapmamızı istemişti ve güncelleme yaptık. Böyle bir hediye vermiş. Tamam. Şunları koyabiliyor muyuz? Evet, pastırma yapabiliyoruz. Pastırma bir tane yaptım o zaman. Sonra ağılımıza bir bakalım yine. Yine satacak bir şeyler var. Mesela bir tane daha yumurta satalım. Sonra bir tane kaşar peynir satabiliriz. Sonra bir tane bundan. Reklamına da çıkaralım. Güzel, baya bir şey sattık. Ah.
Birisi bize bir yardım etmiş. Güzel. Arabayı yola çıkaralım o zaman. Kim yardım etmiş? Birisi etmiş işte ama teşekkür ederiz vallahi ya. Çok işimize geldi şu an yani vallahi. Neyse o gelsin araba. Heh. Çocuğu rahatsız ediyor hep ya. Tamam. O zaman bunları alırız artık aynen. Oh, aldık hepsini. Şimdi şu tavukları bir yemleyelim. Hı, elimizde yem kalmadı ama neyse ki şurada var. 3 tane yemimiz var ama. Şuradakini de alalım bu arada. 2 tavuk gitti. 2 tavuğa verdik. Tamam, bunları besledim ben. Besledikten sonra birkaç tanesi kaldı gerçi de ona yapacak bir şey yok. Ağılda yer yok. Şunları da toplayalım. Ve şuradan 2 tane bunları üretebiliriz. Güzel ya. Ağılı falan yükseltebilsek çok iyi. Mesela bunu yükseltemiyoruz. Bir tane çivi lazım. Bunu da bant lazım. İşte yavaş yavaş olacak şeyler. Bir anda olmuyor. Yani bu çiftlik böyle yavaş yavaş gelişecek. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.